Diyarbakır Ulu Camii'nden Cuma'yı beklerken şöyle bir takipçilerimizle Cuma öncesi Ulu Camii'ni gösterelim dedik. Mükemmel bir eser. Kur'an-ı Kerim okuyanlar, haber muhabirleri,
Namaz kılmak istiyorsanız karşıda köşede bana yeri var.
şöyle bir dışarısına götürelim. Takipçilerimizin bu güzel anı görmelerini istedik.
Hülya abla şu şeye çıkalım mı? Adam konuşuyor diye giremedim oraya.
Adeta bir panayır havası. Burada kürsü, balkon.
Vay be. Beş haremden biri. Diyarbakır Ulu Cami. Namaz öncesi adeta bir panayır. Ya Diyarbakır mükemmel bir yer. Mükemmel bir şehir. Şehir grupları elbette.
Geç kaldınız yani.
Vaaz kim edecek?
Diyanet'ten bir hoca gelmiş, ismini bilmiyorum, o yapacak.
Ha.
Siz nereden geliyorsunuz?
Buranın imam Rize'den.
Rize'den. Hoş geldiniz.
İmamı, imam kim buranın?
İmam dört beş imam var buranın.
Hangisi kıldıracak belli değil.
Hutbe imam vermiyor. Diyanet'ten bir e, üst düzey bir şey geliyor, va vaiz geliyor, o verecek.
Her, her cuma öyle mi?
Yok, değişiyor.
Bu cuma böyle.
İl müftüsü normalde yapıyor. İl müftüsü, e, ilçe müftüleri, vaizler, onlar yapıyorlar.
He. Şu anda Diyanet'ten gelen ekip tarafından. Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Yapıyorlar, selametle, sağ olun.
Arkadaşım, arkadaş canlı yayın yapıyoruz şu anda.
Evet.
Arkadaşlar da bizi seyrediyorlar. Allah'a emanet.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ablam şu an kapalıdır ben anladım. Cuma namazı saati kapalı.
Biz de Bismillahirrahmanirrahim diye camiye girdik. Adil hocam, aleykümselam. Sizin de cumanız mübarek olsun kıymetli hocam. Evet. Hoca Efendi'nin hutbesi yerine konuyor. Bu cuma hutbenin konusu namaz. Namazın önemi.
Paket satışlarımız da var. Evet, Kürt kahvesi geldi, buyurun. Abi Kürt kahvesi. Hoş geldiniz. Abi gel bir Kürt kahvesi iç abi. İkram biri içermez. Buyur ablam.
İstiyorsun onları da fiyat olarak yollayalım onları abi. Evet. Evet abi.
Olacağını söylüyor. Olacağını söylüyor. Bu nispet değil yani. Yani kavgada kırgınlık değil. Olacağını söylüyor.
Projeleri
Ben daha önce fark etmemiştim.
Baba abi yere gidelim ne yapayım?
Aç şeyini.
Pasaları da giderken al.
Adamlık imanla olur, imanla. İmanla adamlık olur. O zaman İbneler de adam olur.
İşte işi getiriyorum da.
Oğlum o sinirli orospu.
Of dağlar, of dağlar.
Kemal Aga, gidiyormuş.
Efendim?
Gidiyormuşuz.
Gidiyorsun. Tamam, sıkıntı yok.
Şöyle vereyim sana.
Bu kaşar, başka kaşar.
İkinci Selim'e, aynı zamanda İkinci Selim dönemine Barbaros Hayrettin Paşa'nın yetiştirdiği donanma komutanları mühür vurmuştur.
Mimar Sinan mührünü vurmuştur.
Hocam ona
Ve Baki mührünü vurmuştur. Hani bütün Şeyhülislam Ebu Suud Efendi mührünü vurmuştur. Kanuni döneminin
Hocam Necip, Necip Fazıl yorumunu şu anda üzerine konuşuyoruz. Onu da hatırlatayım da.
Ha, Necip Fazıl mı söylüyor onu?
Evet.
Tamam. Siz birden diğeri için Necip Fazıl da yanlış yapar.
Hayır. Bir yayında hatırlatmıştı Namık e, Hoca demiştim. Ona istinaden.
Necip Fazıl da işte burada ne yaptı?
şair, şair şeyi hocam, o şair ne diyelim ifadesi, süslemesi.
Yanlış yaptı, hata yaptı. Evet.
Şimdi orada şöyle yaklaşmak lazım Pelin Hanım, bakın. E, hocam tespitinde haklı. E, o Kanuni Sultan Süleyman dönemine Avrupalı kaynakların muhteşem dönem, muhteşem Süleyman demesi. Mesela ben Almanya doktoralıyım, doktoralıyım. Almanya kaynaklarını bu anlamda yakinen takip ettim. Okuma fırsatım oldu.